Bugün sizlerle sizlerle birlikte T S V'de oyunun en güçlü karakteri olan Garou'la adamları öldürmeye çalışacağız değil de öldüreceğiz yani. Bu karakter arkadaşlar oynaması çok kolay bir karakter yani. Videoda zaten anlayacaksınız. Twist falan atacağım, ne bileyim. T- eğer twist atamazsanız Garou'da, Garou'yu etkili bir şekilde oynay... Ultileme sonun böyle olur. Oğlum adam yirmi dokuz bin kill. Bu ne lan? Nasıl kasıyorsunuz? Gel buraya. Ne öldüreceğim? Kaç? Tamam olur. Ben bu arada adamları killine göre öldürüyorum. Çünkü adamlar meğer diyelim ki bot işte. Onu öldürmeye hiç gerek yok. Çünkü zaten bot olduğunu biliyoruz. Yazarsınız yorumlarda ki abi onu öldürmeye ne var yani. O yüzden killine göre seçiyorum. Gel gel. Hem spammer. Her şey var ya bunda. Çok hep spamlıyor. Böyle giderse son hiç iyi olmayacak. Bak help yazdı bak. Oğlum ben böyle adamlardan nefret ediyorum ya. iki v bir dalıyorlar. iki iki v bir. Ben bir v bir dalıyorum. Ne iki v biri? Nasıl? Ben bir v bir dalıyorum, sen diyorsun ki help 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 help. Nasıl öldürürsün? Gel öldür. Gel öldür. Ne oldu? Biraz sinirlendim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdi buna da ben biliyorum ne yapacağımı. Help yazıyor ya bir de. Amda, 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 amda. Sen bekle bekle. Arkaya attı. Allah'ım delirsin delirsin. Bunu öldürme kararına geldim. Ne? Oğlum ya hayır böyle. <laughs> Ağlayacağım. Neyse. Oyun çok... Oğlum ben yan deş attım. Ben yan... Mecbur ultileyeceğim. Gel buraya. Gerçi oğlum demin gece iyiydi ama demin geliyordun bana vuruyordun. Gel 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 gel. Ona. Ha öldü tamam, sorun değil. Hiç sorun değil. Yetimhane kundakçısı. O nasıl bir isim lan? Koyuyorsun lan, adam akıllı bir isim koyun, ne bileyim. Ne bileyim Dragon X X, ne bileyim işte böyle iyi. Bak Tunahan. Kötü olur sonuçları. Ha, ultiledim. Dur ben de ultiledim ya, sorun değil. Yetimhane kundakçısı. Şimdi ben seni kundak.
Elə bilirəm counter. Hakikaten de adam kundakçıymış. Neyse. Oğlum bu server çok kötü ya. Dur kill çalacağım. Kimsin lan sen benim killimi çalıyorsun ha? İsmi de Poet. O nasıl bir isim lan? Koyarken hiç düşündün mü? Bu ne lan, hile mi bu? Vallahi hileye benziyor. Adam kaç M S, kaç ping? Oğlum adamın pingi kaç ki? Bu arada hep herkes bin ha. Oo, iki bin geldi. Ama sorun değil. Ay senin. Tamam öldü öldü. Ölmedim. Çok güzel. Ha şey öldürmüş Dami. Sandım ki benimkini öldürdü. Kaçıyor. Çalıyor. Çalacak bak. Döverim. Döverim seni. Oğlum bak. Kaçma. Bari ben seni öldüreyim. Kill'in sahibi seni öldürsün. Kill. Ama tamam tamam ben aldım. Gel lan gel gel gel. Sen benim kill'imi mi çaldın? Bunu bence bir serbest bırakalım. Arkadaşlar çok iyi bir adam buldum. Çok güzel bir Kyoto çektim. Çok temiz. Gel. Ay yapıp basılır ha. Bilgisiz. Benim bilgisiz benim benim benim. Adam benim üzerime yürüyor. Ne yapacağı zaten belli. Benim kötü alarma ne oldu ha? Çok gelişti. Bu arada toksiklemeyeceğim. Toksikleme kötü bir şey. Gel ya da yok ya kalsın. Dur bir ben bununla ulti kas. Ben bununla ultimi bir doldurayım. Tamam okey. Artık buna... Sen yeni başlayan birine mi vurdun? Ne cüre? Ya yine geldi ya gene geldim. Galiba mı seçip geldin? Apçugudu.
Oğlum ne güzel Kyoto çekiyorum lan ben. Bir instant twist atamadım. Tamam olur olur öyle şeyler. Kyoto Myoto bilmiyor, adam geliyor bana ne yapıyor. Bari bir bastıktan hemen sonra üç bas. Yanıma gelip neden üç basıyorsun ki? Tamam. Bu gitti ya, bu bot bot bot. Bu harbi bot. Ben buna bulaşmayacağım. Bulaşmayacağım dedim de yani artık vurmayacağım. Çünkü biliyoruz bot olduğunu. Nasıl? Senin ben. Öldü. Toksiklemeyeceğim. Lazım değil. Toksik değilim. Aslında toksiyim de çaktırmayın. Gelin lan buraya. Gelin lan, o kill bir kere benim. Allah'ım bunu lan. Ne istiyorsam alacaktır lan. Bu da gitti. K J misin sen? Gittin. K J olduğuna. K J böyle bot değil ama. K J böyle bot değil ama. Yetim sizi nerede? Bana onu getirin. Buradaymış. Tamam, sorun değil. Şimdi ben seni kundaklayacağım. Demin sen beni kundaklamıştın. Aa. Gene mi? Nerede o K J? Nerede o K J? K J'yi bulun bana. Ha, buradaymış. Ne yapıyor bu? Bence yaptığını da bilmiyor. Kyoto'larıma ne oldu dedikten iki saniye sonra. Bok olmuş. Tamam. K J'yi şimdilik targetlanmayacağım. Lazım değil. Benim başka bir... Beni öldüremezsin. Bunu aklına sok. Bak bunu aklınıza sokun. Hiç kimse beni öldüremez. Gables'ten başka. Vadro oyunda gel buraya. Sen demin bana mı vurdun? Bunu yapmanın bedelini ağır bir şekilde ödeyeceksin. Hem de çok ağır. Benden çok e, kilo olan biri girmiş oyuna. Onu öldürmeye gideceğim. Bakalım neredeymiş. İsmi ne? Bu nasıl bir isim lan? Ye. Neyse ismini söylememe gerek yok. Karışık bir isim işte. O kill benim. Haberin olsun. Oo, Kyoto. Helal. Neyse nerede o? Aa, ben Melisa'ya vurmuşum.
Öldürüyordum. Öldü öldü, tamam tamam. Nasıl? Hayır ya, yine mi böyle kaldım? Oğlum adamlar çok toksik olmuş lan. Oğlum o isim nerede lan? Y S üç, e, Y üç S dört F S üç nerede? Galiba burada. Evet bu. Yok bu değil. Giles bu. Giles. Nerede? Bana o lazım. Bana o lazım. O yo ha, tamam buradaymış. Ulan sen utanmıyor musun ha kendinden büyüklere sataşmaya? Tamam bu gitti. Dur birazcık toksikleyelim. Tamam oldu. Toksiklemek tamamdır. Bana Y S üç lazım. Y S üç. Y üç S. Ben neden Y S üç diyorum? bin dokuz yüz yetmiş dört. O kadar da yani fazla değil kili ama yani idare eder. Bu arada iki bin kilo olacağım, az kaldı. Gel bana gel. Sen bana gel. Ya bana gel diyorum ya. Chill man. Chill bro. Chill chill. O kere çok hızlı bastım. Beni sal. Beni sal kardeşim. Kötü olur sonuçları. Demek öyle ha? iki v bir. E, Kilemot basıyordu, kız izin vermedi. Bunu salacağım ama birazdan çok kötü şeyler olacak. Videonun sonunda arkadaşlar siz zaten göreceksiniz. Yetimhane kondakçısına bir şey yapmayacağım. Demin ben K J'yi yapacağım. K J. Gel. Ben K J'deyim. Benim benim istediğim şey K J. En gıcık olduğum karakter. Ve en pro olmayan karakter. İsmi K J ama kendisi. Senin ben. İsmi K J, kendisi bot. K J olanlar kardeşim pro olur. Sen ulti mi bastın? Ben de ulti bastım. Sana ne? Sana ne? Patlamış mısırımızı yiyelim. Birisine tutturdu. Ama sorun hiç sorun. Transformers Y T'ni öldüreceğim. Tamam öldü. Bu bir. Bu iki. Bu iki olacak. Yani inşallah. Tamam bu da iki oldu. Gel Y S üç müsün nesin? Bir bastı son anda tutamadım. Ultiledi tamam. Sorun değil. Hiç hem de. Geliyor bana dalıyor. Neyse sorun değil. Hiç sorun değil. Zaten ultimiz bitiyordu. Arkadaşlar birisi de Gables fan. Gables fan mı? Benden başka Gables fanı mı var? Ayaz Pro.
Ayaz ismini duymayacağım ben. Ayaz bu, eğer bu oyunda Ayaz ismini. Hay senin. Kime yaptı? Tamam ona yapmamış. Gel buraya. Bilmiyor muyum yapacağın şeyi ha? O kadar insanlar nasıl cebelleştim. Senin yapacağın şeyi bilmiyor muyum ha? Dur, toksiklemeyeceğim zaten. Zaten bu toksiklersem linç yerim. Benim ark bu. beş bin kili varsa kendisinin. Kilini çalalım. Neden vurmadın he? Bu da Garou main'i galiba. Garou main'cisi. Oğlum oyunum dondu. Vallahi oyunum dondu. Tamam bu gitti. Keriz keriz. Gables fanıymış bu da. Gelsin bakalım. Hakikaten, hakikaten Gables fanı mı? Ne yazdılar lan? Neyse umurumda. Neyse. Arkadaşlar video unutmadan videolar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada e, ha, bunu dedim. E, yani bunu YouTuber'ların söyleme sebebini söyleyeyim size. Biliyorum para kazanmak da istiyorlar. Ama yani çok fazla emek veriyorlar. Nasıl söylesem işte editi var, videosunu çekmek var, ne bileyim işte zaman alıyor, yoruyor adamı işte. Nasıl kendiniz video çeke... Size böyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Gidin kendinizle on on beş dakikalık bir video çekin. Girin CapCut'a. Telefon olur, bilgisayar olur, fark etmez. Girin CapCut'a ve videonuzu orada editlemeye başlayın. Göreceksiniz ne kadar yorucu oldu. Videonu sanki çekerken zaman hiç akmıyormuş gibi. Yani o yüzden yani bu yüzden like istiyorlar YouTuber'lar. Hem ne bileyim yoruyorlar, yoruluyorlar. Bu emeklerinin karşısına kar, karşılığını almak istiyorlar. Ne bileyim işte. Ne bileyim işte ne oğlum. Ka- karşılıklarını almak istiyorlar. O yüzden yani e, bunların emeklerinin, YouTuber'ların emeklerinin karşılıklarını verin yani. Ve bunu söyledim ve videomuzun da burada sonuna geliyor. Gel buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Ya iki ve bir daldılar ya.